Merhabalar dostlar. on iki Eylül iki bin yirmi dört, iki bin yirmi dörde kırk yedi sayılı Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar bir sürü hisse toplam iki, dört, altı, yedi tane hisseye arkadaşlar bedelli ve bedelsiz sermaye artırımı onayı geldi. Şimdi buradan baktığımız zaman hemen sırayla gidelim. Trabzon Sportif Yatırım ve Futbol İşletmeciliği A Ş iki buçuk milyarlık mevcut sermayesini beş milyar daha artırarak yedi buçuk milyara çıkarıyor. yüzde iki yüz bedelli sermaye artırımı olarak karşımıza çıkıyor. Hektaş'a baktığımız zaman iki milyar beş yüz otuz milyonluk sermayesini beş milyar dokuz yüz milyon daha artırarak yüzde iki yüz otuz üç bedelli sermaye artırımı. İmaş Makine Sanayi iki yüz otuz bir milyon iki yüz elli milyon sermayesini arkadaşlar altı yüz doksan üç milyon yedi yüz elli milyona çıkar daha arttırarak toplam yüzde üç yüz bedelsiz sermaye arttırımı. Gedik Yatırım Menkul Değerler beş yüz beş milyonluk sermayesini dört yüz doksan beş milyon daha arttırarak arkadaşlar yüzde doksan sekiz bedelsiz sermaye arttırımı. Kimteks Poliüretan Sanayi ve Ticaret A Ş iki yüz kırk üç milyon yüz bin liralık sermayesini tekrar aynı miktarda arttırarak yüzde yüz arttırarak bedelsiz sermaye artırımı. Lokman Hekim Engürü'ye baktığımız zaman otuz altı milyonluk sermayesini yüz seksen milyon arttırarak arkadaşlar yüzde beş yüz bedelsiz sermaye artırımı ki en yüksek miktar burada şu anda. Reysaş'ta arkadaşlar beş yüz milyonluk sermayesini bir buçuk milyar daha arttırarak yüzde üç yüz bedelsiz sermaye artırımı gerçekleşiyor. Yani şu anda baktığımız zaman beş tane bedelsiz sermaye artırımı var. iki tane bedelli sermaye artırımı var. Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.